Alanya Belediyesi'nin iki bin on altıda aldığı kararla restore edilmesi için hazırlanan projelerin Antalya Kültür Varlıkları Koruma Bölge Müdürlüğü'nün onayından sonra çalışma başlatılan Bedesten Çarşısı aslına uygun olarak restore edilmesinin ardından turistlerin yoğun ilgisini çekiyor. Kentin önemli tarihi mirasını barındıran Bedesten'de hem çarşı hem tarihi Süleymaniye Camii hem de Alanya'nın son bir asırdaki değişiminin görüldüğü fotoğraf sergisi dikkat çekmekte. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in tarihi eserlerimizi bir bir ayağa kaldırmaya devam edeceğiz diyerek restorasyonlara verdiği önemi ortaya koymasının ardından çalışmaları hız verilerek restore edilen Bedesten'in hizmete girmesiyle bölgede önemli bir turistik hareketlilik başladı. Bedesten Çarşısı restorasyon çalışması öncesinde ünlü modacı Vural Gökçaylı'nın hazırladığı, aralarında muz lifinden elde edilen kıyafetlerin de yer aldığı çok özel bir defileye ev sahipliği yapmış, defilenin onur konukları arasında Rahmi Koç da yer almıştı. Bu defileyle dikkatlerin çekildiği Bedesten'de uzun süren hummalı çalışmanın sona ermesi sonrası girişine albayrak asılarak iç kısımda kafe ve çeşitli işletmelerin yer aldığı mini mağazalar hizmet vermeye başladı. Kale içinde Süleymaniye Camii yakınında on dört ya da on beşinci yüzyılda Karamanoğulları döneminde çarşı veya han olarak yapıldığı sanılan tarihi yapıyı turistler ilgiyle ziyaret etmekte. Birinci Alaaddin Keykubat tarafından on üçüncü yüzyılda inşa edilen ve Kanuni Sultan Süleyman zamanında kapsamlı tadilattan geçirilen Süleymaniye Camii'nin de geçmişten beri ilgi gördüğü bölgede yer alan tarihi Alanya fotoğrafları sergisi dikkat çekmekte.
О, посмотри,
Да, Диан, сейчас машина весь разъезжается.